dört değil, part beş. Part dört devam ediyor. Aşkımı icat edemeyeceğim işte. Aa, Ayşe'nin saçı da bu arada muk ya. Ceren'in de. Ceren'in de nasıl yaptırmışlar? Ezikler onlar, parası yok. Hey Ayşe, nasıl nasıl yaptırdın o saçları? Ceren sen de nasıl yaptırdın? Sizin paranız yok muydu? Siz fakir değil miydiniz?
Ya ben kasamdan para toplamıştım ve ikimize verdik.
Canım, Hayır.
Paylaştık yani.
Ben de, de üniversiteden kazandığım parayı saklamıştım. İhtiyacım olsun diye. Ay ben onu harcamıştım bu elbiseler için ama. Neyse. Son ilk baştaki çocuk gelsin ve Berkcan geliyor.
Her şey seninle güzel, yolda yürümek bile öyle bakma bana yolda yürürken. Her şey seninle güzel, yolda yürümek bile. Her şey seninle güzel, senin güzelliğinle. Her şey seninle güzel, yolda, yolda yürümek bile. Her şey seninle güzel, güzelliğinle. Ece, ay, yani Ceren, seni çok seviyorum. Ceren, seni çok seviyorum. Her şey seninle güzel. Her şey seninle güzel.
Kanka sana, sana göre bir şarkı yapmış. Bizim için de şarkı
Benim için mi yapmış?
Ay. Evet kanka, senin için yapmış. İnanamıyorum, inanamıyorum, inanamıyorum. Biz de burada oturalım. Burada çok ses var. Giymek istiyorum. Hadi benim sıram. Hadi benim sıram. Benimki kısa olacağı için her neyse. Her neyse. Tutmalıyım. Peki ben burayı bırakayım. Herkes
Aşıktı. Ben yalnızdım. Çok çok. Herkesin vardı. Bir benim yoktu. Yok. Yok. Onu ilk gördüğümde dedim, biz, dedim bizim olsun aşkımız yıkılırdı.
Ama bir kız daha vardı ve onun canı buna çok sıkılırdı. Hadi inşallah olacak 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 bir mucize olacak. Hadi inşallah olacak olacak olacak. O benim olacak bak.
Aferin Ceren! Kanka aferin! Çok güzel söyledin.
Teşekkür ederim Emir.
Teşekkür ederim Emir. Kankalar ne gün içindir.
Ay güzel söyledin.
Kız muk söyledi ya. Ben de bile.
Ben bile.
Ben